Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gale çıkardık. Nasıl bir şeyse bilmiyorum. Ama bugün Gale çıkardık nasıl olsa. Colette'imiz de var. Uzun zamandır video çekmiyorum. Böyle hesap, bir tane hesap açtım. Piper, Carl, Daryl, Rico, Rosa, Poco, Barley, El Primo, Brock, Jesse, Bull ve Colt, Nita. Şöyle. Normal. Ama Gale çok iyi oldu. Hemen şöyle tek hesaplaşma. Aa, topluluk mu? Hemen şöyle toplayalım. Girelim şöyle tek hesaplaşmaya.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 100 abone olursak bir ikinci videomuz da gelecek. Brawl Stars ikinci video. İnşallah 100 aboneye de geleceğiz. Gel. Sen botsun. Alayım seni. Tak tak ve daha çok tak. Tak. Hepiniz botsunuz abi bana göre. Aha. Ben bir şuradan yürü git. Üzerime atlama Alp'ime. Ah tamam. Alındım sen. Sen alındım bilelim. Hemen şuradan canımı da doldurayım. Şu yükleri adam alacak mı?
6 yük.
Evet arkadaşlar, 6 yüküm.
Aynı büyük oldu.
Şöyle şu adamı kovalım. Abicim sen beni böyle şey yaparsan ben kimseyi alamam ki. Bırakın bana yükleri. Kaçın gidin.
Arkadaşlar 10 yük olduk.
11 yük olduk.
11 yük olduk.
Şöyle şu Jackie'yi de alsak. Jack yürü git. Tak tak tak. Hepinizi ben alacağım oğlum.
Lan yürü git. Ya üf. Ya.
Evet arkadaşlar, 10 kupa aldık. Hemen şöyle girelim. Bir jeton katlayıcısı daha alsak. Vallahi bir tane büyük kutu açıyoruz. İnşallah karakter de çıkacak. Ama şimdi açmayacağım kutuları. Biriktireceğim. İkinci videomuzda. İnternetimiz çekmiyor ya. Pat aldım. Tamam. Şöyle. Şuna da sıkayım. Şundan da. Colt yürü git. Ben sana bulaşmadım. Tamam, bulaştım artık. Colt. Şöyle tak. Daha tak tak.
8 yük olduk hemen. Rico'yu alırım ki. 8 yük olmuşuz. Rico mu alamayacağız? 4 yük Rico, 8 yük ben. Tak, bir git. O yük benim. Tamam. Yine 10 kupa aldık.
Arkadaşlar bundan sonra kepçe kamyon videosu da çekeceğiz. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Böyle silah videoları, böyle istediğiniz oyunlar olursa çekip atmayı şey bulmayacağım.
Arkadaşlar istediğiniz oyunu bize yazarsanız daha iyi olur hesaplaşmadan. Biz o oyunu çekip atabiliriz.
Bot Penny. Şöyle.
Arkadaşlar 5 yük olduk. 6 yük olmuşuz.
7.
7 olduk arkadaşlar. İnşallah 10 yüke kadar geleceğiz.
Ya bu git ya.
Aha. 10 yük olduk arkadaşlar.
11 yüküz.
11 yük olduk arkadaşlar.
Tak tak tak. Seni mi alamayacağım abi ya?
Burada canavarlar var.
Evet arkadaşlar, bir tane kutumuzu açalım. Ama şimdi atmayacağız. Biriksin. 2-3 kutu olsun. Totemimizi yapıp 10 kutuya kadar geleceğiz. Bir el daha atalım.
Arkadaşlar bir el daha atıyoruz. Ondan sonra videoyu kapatıyoruz.
Gel yanıma. Evet arkadaşlar. 5-6 kere böyle oynayacağız. Ya da 10 kere. 100 kupa hemen bir kereden yapalım. Aa, kostüm almış adam. Abicim. Ver o. Yürü git. Cin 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 kaç. Bu el alındık. Tamam, Colette'e geçelim. Demek ki Gale'in şeyi bitti. Ya da Pam'a geçelim. Evet arkadaşlar, daha da böyle video istiyorsanız kanalın altında like ve yorum şeyine tıklamayı unutmayın.
Ah ya sen ne çabuk benim dibime geldin ya. Öf. Demek ki internette sıkıntı var. Hemen şöyle iki tane kutu açsam bana yeter ya. Edgar. Demek ki bugün Pam'la çok kupa kastım. O yüzden Pam'la direkt öldük. Heh, Edgar'a hiçbir şey olmadı. Gel buraya Daryl. Senin kardeşin beni aldı. Hırsız Daryl'lar. Aha alındı. Sen beni yüzsüz sanıyorsun ha. Ben sizden şeytanım. Şeli. <laughs> Şunu alalım. Ah Carl yürü git. Carl git Carl. Carl'lar hep böyle oluyor ya. Hep pislikler. Şöyle şunu da alayım. Tamam aldım. Aldım. Of El Primo ya. Benim yükümü çalıyor ya. Hırsız El Primo. Zaten her zaman pusucu El Primo'lar başımıza çıkar. Al ben 8'lik alayım geleyim seni direkt öldüreyim. Al bunu alayım. Hı. Alayım seni. Tamam hesaplaşma. Tak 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 tak. Aldım oğlum. Tak. Evet arkadaşlar direkt 10 kupamızı kastık. Bize bir 30 kupa lazım. Ya da 29, 28 kupa. Hemen kasıp şu Penny'yi alalım hemen. Penny sen çok durdun abicim. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Evet arkadaşlar şunu şöyle alsak. Tak tak. Tak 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 tak. Bir kişi kaldı tamam. Tak seni alayım.
Gel. Tam buraya doğru gel ya. Hiç oraya kadar yürümek istemiyorum. Tamam, ultim doldu. Tak.
Back on the grind.
Almışızdır. Evet, aldık. Evet arkadaşlar, hemen şuraya savaş gemisi yazalım. Kahraman Bibi ne ya? Hemen şuraya savaş gemimizi yazalım. İnternetimiz şey, dur dur. Az çekiyor, o yüzden oyun birazcık kasabilir. Landi değil, savaş gemisi. Nasıl ya? O zaman Landi yazalım. Landi. Tamam. İnşallah güzel bir karakter verir. Yok. Bismillahirrahmanirrahim. 3. Vermedi. Verdi. Şu parlayan bir. Ve ne? Penny ne ya? Ya abi Penny ne ya? Öf ya. Neyse, süper enderleri tamamlayalım. Öf. Penny ne ya? Böyle ver bir efsanevi. Penny ne ya? Neyse, yine de Penny değil. Çıka çıka Penny mi çıktı ya? Öf ya. 20 karakter olduk arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Resmen yarım saat geçti. Öf. <laughs> Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.